Eşyalar eskir, insan da eskir. Gün gelir kundakta bebekler uslanır, yaşlılığın gelmesiyle birlikte gençlik uslanır. Ama hayatta uslanmayan, hayatta eskimeyen şeyler vardır. Hayatta eskimeyen ve uslanmayan duyguların da yegane terennüm yolu elbette ki şiirdir. Hepiniz hoş geldiniz. İlk nefesle hayata icazet aldığım günden beridir. Yüreğim arayışların, aklım bekleyişlerin yeridir. Her nefesimde birini karşılamaya namzet bir terennüm tüter içimde. Güftesi meçhul, bestekarı meçhul olsa da, ritmi çocukluğum kadar berrak bu şarkı kaynar durur içimde. Her inkisarda başa sarar plak. Usanmadan hem de kucağında doğduğum metropolün bulvarları usanmış. Kimin umrunda? Şahlanırken içimde postmodern çağın belirsizliklerine doğru bir at, gönül gerçeğin acıtan zemininden hayalin maviliğini açarken kanat, sonu belli bir romanda mai olurum, siyaha inat. Ve o şarkı kimi zaman adımlarımda, kimi zaman dudaklarımda, kimi zaman rüyalarımda, kundaktayken ninni, okulumda öğretmen, kitabımda şiir, kışlada çocukluğum ve karanfil sokakta, dokuz numaralı masada, boş ver kimin umurunda. Bak uzaktan bir mırıltı gelmekte yine. Mükedder bir aşık sesi karışmış, naif bir kadın sesine. Ritimler sükunet yüklü olsa da, adımlarda asaletli bir coşku uyanıyor. Kulak ver meçhulün bestesine, duymuyor musun? Duyma, ben çoktan kaptırmışken kendimi, sözü meçhul bu ritimdeki manaya, sen yine anlama ama şarkı buna rağmen çalmakta.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller, meyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlarda. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur eğri eğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığa. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir. Söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona.
Akşamları gelir incir kuşları. Ki be Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bir boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle bir saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı gece güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Açma pencereni, perdeleri çek.
Sahibi oldum dizim tutmuyor, dünyayı gösteren yüzüm görmüyor.
Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim.
Ömrümün baharı solmuş gidiyor, canıma kastım var yaşamam artık.
Açma pencereni, perdeleri çek.
Ömrümün baharı solmuş gidiyor, canıma kastım var yaşamam artık.
Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm son bulsun, canıma kastım var yaşamam artık. Neşesi olmayan ömrün eyleyim.
Bu yüzden hani işin doğrusu mevsimine uygun yaşadığım şey yok ki mevsimine uygun şeyler yazayım. Allah'a çok şükür bunu bir isyan olarak telakki etmeyiniz. Ancak herkes ruh haline göre bir şeyler ifade eder. Şiirde budur. İnsanın kendi içinde saklı olan. Hani o gizli bölgelerinde diyor ya Ahmet Haşim, işte onun dediği gibi kendi içinde saklı olan şeyleri, hissiyatı ortaya çıkar. Güzel insan güzel şeyler.
Sahibi oldu.